Ellerin son gemiden arta kalan bir hüzün, bir vadiyi çoğaltan saf suyu sessizliğin, erimeyi bir kalbin dergahında öğrenmiş, bir gecenin nabzında damlamıştır yerlere. Belki son meddü cezir vaktidir denizlerin, o hangi aynalardan çıkıp gelmiş ansızın. Sen hangi dağ başında bırakmışsın ruhunu, şimdi yalnızlık için kan döküyor gözlerin. Artık duymuyor seni fırtınalar, bulutlar. Sözlerin bin bir çeşit alevlerle yanıyor. Sen onda unutulan resimlerin matemi, o sende her çiçeğin yüzüyle uyanıyor. Uzak beyaz bir hayal tutuyor ellerini, ırmağı yatağından ayırdıysa karanlık. Su şimdi kahra giden yolların ayrımıdır. Bir fidan gülümsüyor kökleri yüreğinde, bu fidan o titreyen ruhundan gayrı mıdır? Bir fidan dallarında asılı kirpiklerin, bir fidan gövdesine göz bebeğin gömülü, bir fidan kabuğunda gül baharı taşıyor, bir fidan ardı sıra sefiller ağlaşıyor. İstenmeyen birisin şimdi bulutlar kadar, oyuncak bekleyip dur yetim çocuklar gibi. Bilmiyor ki senin de görünmez bir günün var. Uzak beyaz bir hayal tutuyor ellerini.